Bu dünyada niye varsın? Sen kimsin? Nereden geliyorsun? Ve yolculuğun nereye? Ahirin, nihayetin ne ve bidayetin ne? Suallerimiz, sorularımız bu idi. Bu yola çıkarken. Hepimizin aynı sualleri. Kendimizi bilmek, yaşadığımız ortamı, dünyayı anlamlandırabilmek. Ve her şeyden de önemlisi, huzuru kalbe nasıl ulaşabiliriz? Selamete nasıl ulaşabiliriz? Nasıl Müslüman olabiliriz? Elinden, belinden, dilinden emin olunan bir varlık nasıl olabiliriz? Nasıl huzurla yaşayabiliriz? Çünkü huzurun şartı bunlar. Şeriatı bunlar, edebi, erkanı, giriş kapısı bunlar. Bu soruları sorduktan sonra insan genellikle içinde yaşadığı toplumun değerlerinde önemli olan, ailesinden gördüğü dini değerleri bir cevap olarak kabul eder. Bizi Allah yarattı. İşte öldükten sonra cennete veya cehenneme gideceğiz. Bütün sorular böyle cevaplanmıştır. Ama yaş biraz kemale erince, biraz insan işte okuyunca, araştırınca, düşününce bu sorular artık daha geniş cevaplar ister. Daha detaylı açıklamalar, izahat ister. Dolayısıyla insanlar daha önce anlaya geldikleri şeyleri tekrardan bir muhakeme edip bunları doğru mu anlamışım veya bunlar gerçekten böyle midir diye bir arayışa girer. Bu hakikati arayan insanların hepsinde olmazsa olmaz bir haldir o arayış. Tamam, ben avamın ve toplumun ve sistemin bana dikte ettiği, empoze ettiği bu düşünce ve inanç sisteminden kurtuldum ama ve bu sorularım hala mevcut. Bunlara nasıl cevap vereceğim? Gökyüzüne bakar, astronomiyi inceler, varlıklara bakar, biyolojiyi inceler. Varlıkların kökenini anlamaya gayret eder. Zihin çalışır bu süreçte çok fazla. Hizmet eder aslında.
Ta ki insan aslında Allah dediğimiz bu olgunun, varlığın, işte tarif edemediğimiz, gösteremediğimiz, göremediğimiz o gücün, sonsuz kudretin aslında her şey olduğunu anlamaya başlar. Ve kendisinin de bu oyunun içerisinde bir zerre olduğunu hissetmeye başlar. Ondan sonra sorar Rabbine, beni niye getirdin buraya? Yani niye bunları yaşıyorum? Rab'den nida gelir. Amada, teklikte, şahitliğimi yapan hiç kimseler yok iken, ben bir gizli hazine iken, ben şahitliğimin yapılmasını istedim bir varlık tarafından. Ama benden gayrı da bir şey olmadığı için, mevcudat olmadığı için bir irade oluşturmak istedim kendi nefesimden. Ruhumuzdan üfledik. Nefahtu sırrı diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de ayet. Ve nefesimizden üfledik, insanı var ettik. Yani Rabbin aslında bütün mevcudatı var etmesinin arkasında yatan sır şahitlik. Yani aşk, muhabbet. Güzel olan güzelliğinin görülmesini ister her zaman. Bir ressam yaptığı resmin insanlar tarafından görülmesini, duyulmasını, anlaşılmasını, anlatmak istediği, topluma vermek istediği mesajın duyulmasını ister. O soluğunun duyulmasını ister. Men arefe nefsek fekat arefe rabbek. Nefsini bilen Rabbini bildi. Çünkü Rabbin aslında bütün esmaları, bütün isimleri senin üzerinde tecelli etmekte. Sen Rabbini nasıl bileceksin? Üzerindeki nakışlardan bileceksin. Bazı esmalar var ki çok güzel esmalar. Hakim esması mesela, hikmet sahibi olmadan yansıtamıyorsun esmayı. Bu sefer soluk bir Allah'ın resmi oluyorsun aslında. Soluk bir nefes oluyorsun. Ve insan tabii ki o hakkın canlı bir nefesi olmak istiyor. Kendini güzelleştirmek, parlamak istiyor. Yani o hakla cilveleşmek istiyor. Onu görmek, tanımak istiyor. Ve hakkın da ondan razı olmasını istiyor. Bir muhabbet ilişkisidir aslında. Bu dünyadaki varoluşumuzun Temel ilişkisi o güçle, o mevcudatla, bizim de bir parçası olduğumuz, ondan ayrı olmadığımız o güçle bir muhabbet ilişkisi için geldik. Bunun farkına varan insan iyi, kötü den ziyade bir teslimiyetle, bir huzuru kalple yaşar, selamete erer, Müselman olur, barışa erer, huzura erer. Yalnız kalmaktan korkmaz, secdede bir saat kalmak ona ağır gelmez. Aklına, zihnine gelen travmalar, travmatik şeyler, nefes darlıkları, panik atakları ile boğuşacak, o duyguları seyredecek irfanı vardır zaten. Duygularının gözlemleyicisidir, izleyicisidir yani. Onlarla hemhal olmaz. Onları kendisi zannetmez. Bu insan kendiyle mutlu bir insandır aslında yani. Yalnız kalmaktan huzur duyar. Yani Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem 6 ay Hira mağarasında kalmadı mı? İnsanlardan kaçmak istedi. İnsanlarla iletişim kurmak istemedi yani halkı cihanla. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin o güzel nefesiyle devam etmek isterim. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ama arif olan gerçekten anı seyreyleyecek. Bakacak. Aynı gemin battı diyorlar mesela Arif'e. Eyvallah diyor, battıysa battı. Sonra aa senin gemin değilmiş diyorlar. Eyvallah diyor. Yani bir okyanus gibi dalgası hep kendi ritminde. Çevredeki o rüyalar alemindeki aslında gerçek olmayan o alemdeki o hareketler ve enerjiler onun dalgasını engellemiyor. O kendi zikrullahında, yani temaşasında, şahitliğinde. Her şey Allah'tan, teslimiyet içerisinde. Bu hal üzere olmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Hatta bazen çok az nasip oluyor insanlara. Demi vahdet dediğimiz o birliği yaşadığımız anlar, hal edindiğimiz haller, zamanlar, o altın dilimleri zamanın, özlediğimiz dilimleri ve hep arayışında olduğumuz, belki de bağımlısı olduğumuz o dönemler. Ama hüzün geldiği zaman, sıkışma geldiği zaman da yine başını secdeye koyup mesela bir nereye gideyim demek ister misin mesela? Çünkü o dönemlerde işte onu söyleyecek kuvve-i maneviyeyi de bulamayabilir insan. O kadar sıkışmıştır ki, o kadar artık o vesveseler, şüpheler Hepimiz yaşıyoruz bunları. Ne kadar bir cehennem azabı, hutame dediğimiz işte. Hepimiz giriyoruz cehenneme. Yunus'un dediği gibi biraz yanasım gelir. Sizin de hatırınız hoş olsun hocalar. Cehennem azabı gönüllere işleyen bir ateştir. Hutameyi biliyor musunuz? Ve mâ edrâke mel hutame. Nârullâhil mûkade elletî tetteli'u alel ef'ide. Gönüllere işleyen bir ateş. Senin ahiret dediğin o geleceğini düşündüğün, yandığını düşündüğün, yanacağını düşündüğün öyle bir cehennem ateşinden bahsetmediğini açık bir şekilde Muhammed Mustafa zaten Mushaf-ı Şerif'te hak kelamı olarak, haktan gelen bir kelam olarak, Allah kelamı olarak bizlere bildirmiş.